Kostüm giyenleri vurmadan win al 500 like demiş. O yüzden Miko aldım. Böyle dördüncü olmaya çalışacağım. Çünkü kazanma dördüncülükte oluyor. Şu an bir baktım da herkes kostümlü gibi. Kutuları toplayacağım. Kimseye bulaşmayacağım. Ama bu da zormuş. Herkes kostümlü. Bu da kostümlü. Herkes kostümlü. Tamam, güzel. Yükümüz arttı. Heh, aldılar onu, çok güzel. Şimdi bunu da bence alabilirim ama 3 vuruşta bir aksesuar da alırım ama işte vuramıyorum. O yüzden bundan kaçacağım. Güzel. Tamamdır, azalıyor. Win olacak. Azalıyor savaşçılar. Seni alırım ama. Hadi zormuş biraz. Ama birbirlerini alması lazım. Büyük ihtimal bana gelecekler. Ben de vuramayacağım. Ha tamam, oradalar. Çok güzel. 5 4. Kazanmış sayılıyor muyum? Bence sayılıyorum. Gazda kalıyorum. Şimdi kaçıncı oldum? 3. İlk 3'e girdim. Bence win. İlk 3 win'dir ya. İlk 3. Win win. Yendiğimi düşünüyorum. Bence de yendim yani.